Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün tekrar sizlerleyiz. Bugünkü videomuz nedir anlat bakalım.
Bugün ben kimim oynayacağız arkadaşlar.
Ben kimim oynayacağız evet arkadaşlar. Herhangi ünlü birisi olabilir. Mesela ben buraya yazdım arkadaşlar. Şimdi bu tutacak kendine doğru. Tutacak böyle. Neyse ben size ekrana veririm kime yazdığımı. Bakmayacaksın ama tabi. Ve soru soracağım.
Bu örnekti.
Aynen. Şimdi oyunumuza, gerçek oyunumuza geçelim. Sen bir tane kendine yaz. Bir dakika. Ben kendimkini yazayım.
Ama önce o yazsın. Ak yazsın sonra katla ben açayım.
Tut kendininkini şöyle. Ver ya da bende kalsın, sen de benimkini yaz.
Tamam. Ver. Ne yazdığını bilmiyorum. Bu arada rastgele aynı şey yazarsak yani tesadüf.
Futbolcu olabilir, her şey olabilir, herhangi bir tane. İzleyici de var arkadaşlar. Burada bir sürü izleyici var arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar.
Gel gel şimdi gel de isim bul.
<laughs> Hadi hadi. Hadi hadi çabuk.
Tamam ama aklıma bir şey gelmiyor, bir dakika.
Çabuk yaz. Lan.
Neyse.
Ver şöyle bana.
Şöyle vereyim.
Sen de şöyle tut.
Tabii ki de.
Sor. İlk başta o sorsun arkadaşlar.
Evet.
Birbirimize soru sorarak bilmeye çalışacağız.
Futbolcu muyum?
Evet. Futbolcu mu benimki de?
Evet.
Sor.
Hmm. Hangi takımda oynuyorum?
Şu an aktif olarak mı?
Evet.
Direkt bileceğim ama Al Nassr. Ben hangi takımda oynuyorum?
Sen mi? Sen futbol sen ama bir oynuyor mu oynamıyor mu hala, bir dakika bilmiyorum ki. Manchester City diyeyim ama futbolu bıraktı galiba. Ne bildiğin gibi. Bakma ama oradan gözüküyor.
Gözükmüyor ki.
Gözüküyor bu arada, bakma.
Tamam hadi.
Ben soruyorum. Kaç numarayım?
7 numara.
Tahminde bulunmak istiyorum.
Bunun.
Cristiano Ronaldo.
Evet. Kendisi arkadaşlar. <laughs> 1-0 öne.
Ama dur dur hayır. Sen de bir son kez çünkü önce ben başladığım için.
Ben kimim?
Hem de son bir soru hakkın vardı.
Kevin De Bruyne bırakmamışım lan.
Bırakmadı mı? Tam olarak bilmiyorum çünkü en sonunda bıraktım. Hayır, Manchester City'yi bıraktı.
Aynen.
Hangi takıma gitti bilmiyorum ama.
Bilmiyorum ben.
O yüzden dedim ya.
İlk tur arkadaşlar o kazandı. 1-0 önde, 2 olursa kazanmış olacak. Ben 1 yaparsam son final maça gideriz.
Hayır, 3 olan kazanıyor.
3 olan kazanmış olacak arkadaşlar. Değiştirdik. Şimdi ben yazıyorum seni. <laughs>
Bekle ama ben özelliklerini bildiğim birisi yok ki mesela.
Bir dakika.
Buldum, ben çok güzel bir isim buldum.
Bu çok iyi.
Ben çok güzel bir isim buldum.
Bu çok iyi yalnız, vallahi bu çok iyi yazdı.
Ver. Ben de çok iyi bir isim buldum.
<laughs> Asıl arkadaşlar şapka. Böyle de güzel. Kalsın şöyle, fark etmez.
Şöyle. Ay pardon.
Göstermeyeceğim. Görmedim yemin ederim. Şunu da ver.
Biliyorum, görmedim. Çok hızlı kapattım zaten.
Şöyle alalım.
Evet.
Ben futbolcu muyum?
Hayır.
Şöyle yapalım.
Ben futbolcu muyum?
Hayır.
Peki.
Ben şarkıcı mıyım?
Hayır. Ama şarkı var. Şarkısı var ama şarkıcı değil.
Tamam.
Ben sosyal medya üzerinden mi para kazanıyorum? Hayır, daha doğrusu ben bir influencer mıyım?
Evet. Ben influencer mıyım? <laughs> Evet, hadi sor.
Evet. Erkek miyim, kız mıyım?
Erkeksin. Ben erkek miyim, kız mıyım?
Erkek.
Sor.
Ben soruyorum. Tam olarak hangi platformdayım?
Instagram.
Instagram. Oo, bilmiyorum Instagram'da.
Seninle adaş mıyım? Senin isminle.
<laughs> Sen baktın.
Ciddi ki görmedim.
Sen baktın.
Ciddi ki görmedim.
Evet.
Tamam. Sen de sor.
Bilmiyorum, aklıma kimse gelmiyor. Kaç milyon takipçim var?
14 milyon takipçim var.
Oha lan, kim lan bu?
Ben söyleyebilir miyim? Ahmet Can Dündar mıyım?
Tahminden buldun aslında. Evet.
1-1 arkadaşlar.
İbrahim.
<laughs> Instagram'da 14 milyon takipçim var.
<laughs> Aklıma geldi zaten.
Ben 1-1 yaptım skoru. O zaman son değil.
Ne bakıyorsun lan?
3. tura kadar.
Tezgah lan! Senin bulamayacağın bir isim. Senin kesinlikle bulamayacağın bir isim. Buldum. Ver.
Arkadaşlar bunu asla bulamaz. Şimdi ekranda veririm zaten. Ver şunu da. Görmedim.
Gördün, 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 gördün.
Yemin ederim ki görmedim.
Bakma, kağıda bakma, kağıda bakma, kağıda bakma.
Şöyle tut. Bakmayacağım.
Ha.
Bakmayacağım. A'da sen de bakma. Ben oyuncu muyum?
Evet. Ben kadın mıyım?
He?
Ben kadın mıyım? <laughs> Ya erkek miyim, kadın mıyım?
<laughs> Sen bir erkeksin.
He.
Ben kadın mıyım?
<laughs> Evet, kadınsın. <laughs> Tamam, oyuncu muyum?
Evet. En son hangi dizide oynadım?
Oo, onu bilmiyorum vallahi.
Oynadığım iki dizi söyle bari o zaman.
Sen Çal Kapımı.
Tamam.
Bir dizi daha vardı ya, ismini unuttum ha.
Tamam yeter.
Boş ver, sen anladın artık. Baktım.
<laughs> Ben çok merak ediyorum. Haluk Erçel'i nereden tanıyacağım ya?
Hande Erçel. Bu kim?
Tolga Sarıtaş.
Yani, niye bakıyorsun? Bir önce de baktın değil mi?
Kazanmış oldu. Yok valla.
Kazandım başlar baktığı için, hile yaptığı için iki oldum.
2-1 oldu. 3 olursa kazanır. Ben atarsam kazanmayacak zaten.
İnanmıyorum, belki başka bir isim söyleyeceksin. Bir hile yaptığın için.
Vallahi hile yapacağım.
Çok güzel bir isim bulmam lazım. Yok, bu direkt bulunur.
Hadi lan Ahmet, çok düşünüyorsun sen.
Gerçek ismini bilmiyorum ki abi. Bir dakika. Heh, tamam olur.
Koparmayalım boşuna.
Şöyle
He, pardon.
görüyorsun.
Ne?
Görüyorsun.
İstesem de zaten bir şey göremem.
Tamam hadi sor.
Kadın mıyım erkek miyim?
Erkeksin.
Tamam.
Ben.
Kadınsın.
Tamam.
Oyuncu muyum?
Hayır.
Erkeğim, oyuncu değilim. Tamam.
Şarkıcı mıyım?
Sayılır. Aha, sayılır. Oyuncu muyum? Futbolcu muyum daha doğrusu?
Hayır. Şu anki aktif sosyal medya uygulamalardan mı ünlü oldun?
Hayır ama herkesin sosyal medyası var.
Yani sosyal medyaya çıkmadan önce mi ünlüydüm zaten?
Evet. Ben bir influencer miyim?
Evet. Diyor değilsin ama arada sırada çekiyorum video.
Nasıl ünlü oldum?
Onun sonraki soru.
Ne?
Ben futbolcu muyum?
Değilsin. Nasıl ünlü oldum?
Şarkı söyleyerek.
Şarkıcı.
Ben oyuncu muyum?
Oyunculuk da yapıyorsun. Kaç yaşındayım?
Ne bileyim şimdi Ahmet.
Tahmin.
35 mi 36 öyle 40'larda da olabilirsin. Çünkü eskilerde bilmiyorum, başka bir soru sor.
Öyle bir şey yok.
Benim ben sana kimse bulamayacak. Benimki de zor, seninki de zor belli ki.
Mesela zor yazdım.
Şey neydi ismi? Yeteneksizsiniz O Ses Türkiye'de falan şey de olmuşsun.
Buldum. Tahmin yürütüyorum. Murat Boz mu?
Yürüt. Evet. Ve vallahi girmedin.
Vallahi görmedim.
3-1 oldu, kazanmış oldum.
Bak kim yazmışım, bak bak. Serena Sarıkaya.
Oho Serena. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bunu da şutluyoruz.
Like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir takibinizi isterim ve abone, takiple abone aynı şey.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler.
Like bir de bildirim aç.
<laughs>
<laughs> Bay bay.